Rashi, gelsene.
Seni rahatsız etmiyorum değil mi?
Olur mu hiç? Nedir onlar?
Bak, bunları sana getirdim. Müzik CD'leri ve göz maskesi.
Çok güzel.
Bu müzikler gerçekten çok iyi. İnsanı hemen rahatlatıyor, yorgunluğunu alıyor. Stres diye bir şey kalmıyor.
Ama ben stresli değilim ki. Aksine kendimi çok iyi hissediyorum. Ve istediğim tek bir şey var. Nileş bir an önce geri dönsün ve balayımıza gidelim.
Bunu duymak çok güzel. Ama bu müzik bence kendini daha da iyi hissetmene yardım edecek. Maske de rahat uyuman için. Bununla hemen uykuya dalarsın. Evet, hem gözlerinin yorgunluğunu alır hem de güzel bir uyku çektirir. Tamam mı canım? Ben bu CD'yi takayım.
Rashi, her şey için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok düşüncelisin.
Elbette. Çünkü sana çok iyi bakmak zorundayım.
Ha?
Hiç. Hadi sen kapa gözlerini. Ben de göz maskeni takayım. Of tanrım. Anita'nın düğünü benim yüzümden iptal oldu. Bu kızın daha fazla acı çekmesini hiç istemiyorum. Sırf bu yüzden bugün 1000 rupi para harcadım. Onun için CD'ler ve göz maskesi aldım. Lütfen affet beni tanrım, lütfen. Anita, ışığı kapatayım mı?
Aa, evet Rashi. Sağ ol. İyi geceler.
İyi geceler.
Gözüme uyku girmiyor.
Ne söylemek istediğini biliyorum Gopi. Ver.
Ben çok korkuyorum Ahem.
Beni dinle. Ben de yalan söylemekten hiç hoşlanmıyorum. Ama sana söz veriyorum. Yakında gerçeği anneme söyleyeceğim Gopi.
Gerçekten mi? Anneme her şeyi anlatacak mısın?
Bana inancın yok mu Gopi? Bana güvenmiyor musun?
Hayır, öyle demek istememiştim. Ben sadece... Ben mendili getireyim.
Alo?
Nileş, uyuyor muydun?
Aa, hayır, ben...
Tahmin etmiştim. Nasıl uyuyabilirsin ki? Bana henüz iyi geceler dilemedin.
Evet,
Bekliyorum. Bunu duymadan uyuyamam.
iyi geceler.
Nileş, ne oldu sana böyle? Bazen bunu düşünmeden edemiyorum. Evlenmeden önce çok romantik biriydin. Ama düğünden sonra iyice şapşal oldun. <laughs> Hadi ama. Bana iyi geceler öpücüğü ver. Öpücüğü alayım ki huzur içinde uyuyabileyim.
İyi geceler.
Ben gidip su getireyim.
Su mu? Su sürahisi burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.